Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar bugün sizlerle beraber BitLocker nasıl açılır kapatılır onu göstereceğim arkadaşlar. Bu arada özür dilerim arkadaşlar, kamerayı böyle çekmek zorunda kaldım. Evet arkadaşlar, şimdi şimdi denetim masasını açıyoruz buradan. Fakat bu arada fakat bu arada şey fakat bu arada fakat bu arada sürümünüzün Windows on bir Pro olduğundan emin olun arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar BitLocker sürücü şifrelemesine giriyorsunuz. Pro tabi siz şey ki. Şimdi şimdi arkadaşlar bir tane disk koymuştum buraya. Evet arkadaşlar, BitLocker'ı başlatıyor şu anda. Sürücünüzü çıkarmayın diyor. Evet arkadaşlar, ben öylesine ben öylesine şey gireceğim. Hmm, şifre gireceğim. Evet, ona. Evet arkadaşlar, böyle seçmeniz gerekiyor. Büyük ve küçük harfler gerekiyor. Evet arkadaşlar, şimdi bu kullanma anahtarınızı e, Microsoft hesabına kaydettiğim. Öyle, ben öylesine yapıyorum. Microsoft hesabıma kaydettim. Yedeklemek istiyorsan böyle böyle böyle. Tüm sürücüyü şifrele deme. Böyle anam hayır. Şif, şifreleme. Şifreleme yaptım arkadaşlar. Şifrelemeyi yaptım. Şimdi arkadaşlar Şimdi arkadaşlar gerek, gerek yapmanız gereken şey arkadaşlar. Size bir bu arada sizden bahsedeyim. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, D şifrelemesi tamamlandı diyor. Şimdi arkadaşlar gereken şey bilgisayarınızı yeniden başlatmanız. Bilgisayarınızı yeniden başlatmak için buradan yeniden başlata basın. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi bilgisayarımızı yeniden başlatacağız. Kamerayı doğru düzgün yapayım. Heh, tamam. Evet arkadaşlar, şimdi bilgisayarımız yeniden başlayacak. Mouse neden kapalı bu arada? Heh, tamam. Evet arkadaşlar, yanlışlıkla parmağımı kameraya koydum. Evet arkadaşlar, şimdi bilgisayarımız yeniden başladı. Şimdi arkadaşlar burada M S I, M S I yazıyor. Bizimkisi M S I olduğu için. Bu şimdi açılacak arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi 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 arkadaşlar açıyorum. Hoş geldiniz diyor. He, hem der. Arkadaşlar niye bu böyle oldu? Bilgisayar hep böyleydi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi dosya gezegenine giriyorsunuz. Buradan bu bilgisayara tıklıyorsunuz. Bakın arkadaşlar, burada U S B sürücüsü var. Şimdi buna tıklıyorsunuz. Burada kilitli diyor. Şimdi şifreyi girmeniz gerekiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi Emperor'umuzu açtık. Evet arkadaşlar, at, kapatmak istiyorsanız da arkadaşlar kapatmak istiyorsanız denetim masasına girip BitLocker sürücü şifrelemesine girin. Ya hep istemiyorum kardeşim. Heh. Tamam. Şimdi BitLocker açık diyor. Şimdi BitLocker'ı kapat, kap, isterseniz BitLocker'ı da kapatabilirsiniz arkadaşlar. BitLocker'ı da kapatabilirsiniz yani istediğiniz şifre çözülüyor arkadaşlar. Sürücü. Şimdi bunu tamamladı arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi burada dondu. Neden dondu? Evet arkadaşlar, bugün sizlere bugün sizlere arkadaşlar nasıl nasıl BitLocker açılır kapatılır onu gösterdim arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Video beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Hemen abone ol. Bu benim için çok önemli. Hadi videoya görüşürüz diyeyim. Bay bay. Arkadaşlar neden böyle?